Orada büyük odunlar var. Ceni taşısın onları hacı.
He, onlar
Ben nasıl taşıyacağım Ömer?
He?
Şey
Ben nasıl taşıyacağım?
Japon diyor ki Ceni'ye söyle taşısın diyor.
<laughs>
Çapın, çapın.
Çapın.
Çevre oğlum.
Ya ne diyorsun?
Kartın nerede, yanında mı?
Yok. Ne diyorsun?
Diyeceksin git, git, git dışarı git.
Bir dakika, sen
Sen git dışarı git. Sen git dışarı git.
Kapıyı yaptım diyor, 150 kağıt verecek.
Bu evi yaptım.
Sen git dışarı.
Ben nereden alacağım?
Baba da git dışarı.
Bir dakika.
Sen biraz böyle çiziyorsun.
Senelerce burada yataysın. Nereden?
Baba sen çiziyorsun, ben çizme yaptım diye ben böyle atıyorum.
Ayhan. Senin yattığın yerin kim yaptı orayı?
Ya baba sen atıyorsun ama sen yamuk atıyorsun.
Bir dakika. Oraya seneden beri yataysın.
Ceni 100 var mısın?
Niye parayı vermedin?
Babam vermeyecek sana parayı.
Ya bizim pencere var ya bende. O pencere gene açtım pencere
Bırak sen şimdi pencereyi.
Nasıl kıvırıyor?
dökülüyor.
Ne kuştur bu biliyor musun?
Pencereyi? 20 sene, 30 sene yataysın orada.
O pencere var ya pencere. O pencere dökülüyor.
Bırak pencereyi. 20-30 sene yataysın.
O ben pencere dökülüyor baba. Sana hala.
Sen şimdi kapıyı yaptın diye babam para verecek mi?
Tabii verecek.
Aha.
Verecek. 100 öyle, 100 öyle vereceksin tabii.
Ondan nefide çıksın.
Kim?